Ah dişim. Ah dişim çok ağrıyor. Ya, ya arasına bir şey mi girdi acaba? Dişim çok ağrıyor. Dişim ah. Ah dişim. Ah.
Ha ha ha. İpek gördün mü? Yine dişini fırçalamadı, şimdi de ağlıyor. <laughs>
Ah dişim. Ah. Ah.
İpek hazır dişini fırçalamıyorken biz de bu kişinin dişlerini çürütebiliriz. <laughs>
Ya ne zamandır da dişimi fırçalamıyorum. Ondan mı oldu acaba?
Çürütelim İpek, hadi hadi.
Ç- Çok ağrıyor ya. Ya of, gittikçe ağrımaya başladı. Ne yapsam acaba?
İpek çürüt çürüt hadi.
Nasıl kurtulacağım bu ağrıdan? Diş ağrısı da çok kötü. Ah ah. Bir şeyler sanki kımıldıyor dişimin içinde. Ah ah ah.
İpek bari şu dişin içine bir oyuk aç da yuvamızı kuralım içinde ya. <laughs> Kas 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 kas. Hadi İpek kas kas kas. Çukur yap, çıkar çıkar çıkar. Çıkar yap, çıkar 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 çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Aa, çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Aa. Keşke biraz daha şeker yese ya şu çocuklar. Daha çok yerleşiriz hem buraya. Onlar şekerlerini yerken biz de onların dişlerine daha rahat bir şekilde yerleşiyoruz, değil mi İpek?
Ah be ah. Ya bu ağrıyı nasıl gidereceğim bilmiyorum ya. Ya sanki ağzımın içinde bir şeyler kımıldıyor ya. Ah ne yapsam ya? Acaba dişimi fırçalarsam geçer mi? Bilmiyorum ki, gitsem mi?
Eyvah İpek dişini fırçalamıyor mu gidiyor yoksa? Aa! İpek yok oluruz. Aa! Bir de su yaparsa ıy, istemem suyu ya. Ee. İpek kaç kaç, sudan kaçıralım. Hadi geç şuraya, gel gel gel. Ah, İpek rahatla mı? Rahat mıyız İpek? Biz artık bir şey yapamaz belki. Dişlerin arasındayız çünkü. Buraya fırçalayamaz İpek, altına saklandık zaten.
Ah ben gideyim de bir dişimi fırçalayayım. Ya bir de diş ipi kullansam daha rahat olur herhalde. Yani kürdanla da çıkmadı, denedim ama ne yapacağım bilmiyorum.
Hayır İpek.
Ben banyoya gidiyorum ya, dişimi fırçalayacağım. Bu ağrıya dayanamıyorum. Ah!
İpek ne yapacağız? Diş ipi de geliyor. Dişlerini böyle iple kazıyacak. Biz de sallanacağız, daha kötü. Eyvah, sonumuz geliyor İpek! Hayır! Şimdi İpek. Belki dişi...
Oh be. Şöyle de sıkayım macunumu. Diş fırçama. Şöyle bir, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, bir öne, bir arkaya. Dişlerimi fırçalamaya başladım. Oh, oh, fırçalıyorum, fırçalıyorum. Oh, oh. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola fırçalıyorum. Oh, oh, oh. Az kaldı ya. Gitsin mikroplar. Dişimizi fırçalayalım da mikroplar gitsin. Oh, ah. Oh be, rahatlamak üzereyim. Az kaldı, bitiyor. Oh, mikropları gönderiyorum. Oh, oh, gönderiyorum mikropları. Birazcık da üst tarafı şöyle fırçalayayım. Oh, bir de altı. İyice iyice fırçalayayım. İyice.
İpek, ben dayanamıyorum. Mikrop İpek. Ah! Ah!
Oh be, hızlı hızlı yapayım şöyle. Şöyle fırçalayayım. Gitsin, ağzım temizlensin. Ağzım temizlensin. Ağzım temizlensin. Ağzım temizlensin. Oo, az kaldı. Oo, rahatlıyorum. Ağzım temizlensin. Ağzım temizlensin. Oh be, ne yapmamız lazım? Her sabah kahvaltıdan sonra bir kere fırçalıyoruz. Bir de yatmadan önce fırçalıyoruz. Mikropları kovuyoruz. Ağzımız temizleniyor. Mis gibi oluyor. Gönderelim mikropları. Haydi bakalım çocuklar. Fırçalayalım dişlerimizi.
Ah! Ah! Dayanamıyorum mikrop İpek. Ah! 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 Ah!
Oh be, rahatladım be. Mikropları defettim. Hepsinden kurtuldum. Dişimi fırçaladım. Oh, çok rahatladım ya. Oh be, işte bu kadar. Dişlerimizi fırçalayalım. Oh, oh, çok rahatladım. Arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.